Ne oluyor lan?
Ya ne yapıyorsun manyak? Ulan millete yapıyorsun, gelmiş bana da mı yapıyorsun bunu?
Totem yapıyorum Babil abi, dur.
Allah seni totemini veriyor. Daha yayın şey video la Allah seni bela videoya başlamadan mı yapıyorsun bunu?
Bu, san, bu sandık açılımında bütün totemler yok, kaydı başlattım.
Videoya baş... Allah seni bela vermiyor.
<laughs> Kayıttayız.
Böyle mi yaptın sen?
Ya, abi hesapta kırk sekiz bin U C var dızlayan mı? Boş ver sandık açılım falan. Bir şey yapalım.
Hızlayalım diye bir şey yok.
Özel özel uçak atam.
Hızlayalım diyecektin.
Yani yirmi, yirmi tane uçak kendime atayım.
Hızlayalım demeyecek miydin?
yirmi tane uçak sana atayım. Kalan sekiz K U C'ye de şey yapalım. Sandık açılımı yapalım. Nasıl fikir?
sekiz kayda tek mi?
Ee, Freezer bu videoyu izlerse bir daha bize hesap mesap vermez.
O zaman kaydı kapat. <laughs> O zaman kaydı kapat. Kaydı kapat o zaman.
<laughs> Freezer bir daha bir daha hesap mesap bir şey vermez.
Kayıt yapmadan.
Neyse tamam tamam.
Çıkma. Abi diğer mumyalar onda vardır ha. Çıkmadı deriz.
Yok lan, hiçbir yok, hiçbir mumya yok. Hiçbir mumya yok. Hesapta sadece beyaz mumya var.
Harbi mi? O yemez.
Sadece beyaz mumya var.
Yemez abi o zaman.
Başka da mumya yok hesapta.
Olmadı. Yemez yemez onu.
Neyse dur dur kayda girelim biz. Hani.
Hadi.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mikrofona kafa vurmadım bir saniye. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz aslan kardeşler.
Al kırdım kırdım.
Bugün neredeyiz? R H N X Freezer'ın hesabındayız arkadaşlar. Hesabımızda kırk sekiz bin U C var. Biliyorsunuz yeni mumya setleri geldi arkadaşlar. Bu hesapta da hiçbir şekilde mumya seti yok. Aslında bu yeni gelen bir tane mavi mumya seti var arkadaşlar. Ben kendi hesabımda açıp kendi hesabımda video çekecektim. Ama şansa bir onlu çevirdim arkadaşlar. Ben de olmayan mumyaya düşürdüm. Bendeki mumya setleri hemen tamamlandığı için arkadaşlar. Yani videosunu çekemedim. Ne yaptık? Bugün Freezer'ın hesabı yükledik arkadaşlar. kırk sekiz bin U C. Bu hesaptan sandık açılımını yapacağız. Yani mumyaların sandık açılım videosunu Rohan çekmedi dedirtmem arkadaşlar. Biraz geç oldu ama hakkınızı helal edin. Yani benim bu sandık kutu açılımlarında ne kadar şanslı olduğumu bilen arkadaşlar var arkadaşlar.
Tabii tabii.
Ondan kendimi bu tarz konularda pek övmeyi sevmiyorum. Yani gözlüğüm de kafamda arkadaşlar. Bu gözlüğe ne kadar şans getirdiğini hepiniz biliyorsunuz yani sandık açılımlarında. Neyse laf fazla uzatmadan Babil abi sekiz K sekiz K'ya çıkartırsak.
Ya, ne, ne uzatmayayım la, ne uzatmayayım. Bir, zaten benden sonra ne olduysa şansın açıldı. Benimkine iki bin kutu açtım.
<laughs> Harbiden ha.
Bir bok çıkmadı.
Babil, Babil abinin hesabında iki bin dört yüz tane arkadaşlar klasik sandık açtım.
Sonrasında açıldın sen. Ben unutmuyorum onu.
Bir tane kırmızı öge alamadım. Bak iki bin dört yüz tane klasik sandık açtım ya. Aa, o videoyu da izleyebilirsiniz.
İki yıl geçti unutmadım ha. Vallahi iki yıl geçti unutmadım onu.
Vallahi doğru. Doğru. Neyse laf fazla uzatmadan arkadaşlar kırk sekiz bin altmış dört U C'miz var arkadaşlar. Bir de oyunda arkadaşlar satın alma hediyeleri var. Bakın burada. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Şunların bir hepsini satın alalım arkadaşlar.
O dört tane mi var?
Tabii.
Kaç tane çıkardı?
Şu bakalım. Ee, beş tane var arkadaşlar.
Dört tane.
Bu beş tane sandığın içerisinde arkadaşlar bin iki yüz de çıkabilir, bin sekiz yüz de çıkabilir, iki bin dört yüz, üç bin, dört bin sekiz yüz ya da altı bin, altı bin hiç görünmedik.
Beş tane.
Yani gören varsa yorumlara yazsın. Ee, şunların hepsini bir açalım.
Ben de kimse görmedim.
on tane bir açıyorum. on üç bin iki yüz U C toplandı. Ulan keşke tek tek açsaydım ya. Neyse arkadaşlar şu anda toplamda altmış üç bin yüz yirmi dört U C'miz var. Bana en çok sorduğunuz sorulardan birisi arkadaşlar P U B G Mobile U C'sini nereden alıyorsun? Arkadaşlar ben sponsorumuz olan Dijipin nokta com'dan U C'lerimi alıyorum. Piyasaya göre hem uygun hem de güvenli. Yani güncel fiyatları da burada arkadaşlar. Açıklamalara hemen linkini sabitliyorum. Bir de arkadaşlar bu mumyaya özel dijipin nokta com'dan yüzde beşlik bir indirim aldık. Şuradan üç bin sekiz yüz elli U C alacaksınız. I D'nizi yazıyorsunuz. Sepete ekle diyorsunuz. Sepete git diyorsunuz. Buradan kupon ekle yerine arkadaşlar mumya beş yazınca direkt otomatik olarak arkadaşlar şuradaki fiyattan yüzde beş indirim alıyorsunuz. Bilginize digipin nokta com'un arkadaşlar linkini de açıklamalara sabitliyorum. Bu arada bütün mumya setleri oyuna tekrardan geldi aslan kardeşlerim. Yeni mumyamız da bu şekilde. Yeni mumya efsane. Ben tek onu da çıkarttım mumyayı ya.
Allah seninkine çekecekti ne güzel.
Fena. Fena. Bu hesapta arkadaşlar sadece şu beyaz mumya var. Zaten altında alındı yazıyor. Sarı mumya yok. Bu mumya yok arkadaşlar. Bunlar yok. Yani buradaki ögelerin hepsini elimizden geldiği kadar arkadaşlar altmış üç bin yüz yirmi dört U C'ye almaya çalışacağız. Hala like atmadıysanız aslan kardeşlerim sizlerden bir tane like istiyorum. Şöyle bir defa aç arkadaşlar otuz U C. Şunu bir açalım. Bu günün ilkiydi arkadaşlar. Şimdi açacağım like atan kardeşlerim için. Beni sevip de bu videoya like atan kardeşlerim için bir onlu atıyorum. Bakalım sizlerin şansına arkadaşlar günün ilki, ilk onlusunda ne çıkacak? Hop. Güzel. Molotofu düşürdük. Bir de bu arada arkadaşlar bu mumyaları biliyorsunuz. Yeni mumyayı zaten girişte gördünüz arkadaşlar. Bunu tanıtmanın bir anlamı yok. Yeni emojilerimizi ben size göstereyim. Bu yeni gelen mumyanın emojisi aslan kardeşlerim. Bunlar da eski mumyaların arkadaşlar emojileri. Burada yeni mumyanın arkadaşlar böyle bir e, planör iniş deseni gelmiş. Burada bu setlerimiz var. Burada efsane bir yükseltilebilir Uzi var arkadaşlar. yedi seviye. Şu laboratuvarda gideyim ben bunu göstereyim. Yağma sandığı bu şekilde arkadaşlar. Son görünüşü bu şekilde. Vurma efekti bu şekilde. Ölüm duyurusu bu şekilde. Ölüm duyurusu efsane. P U B G Mobile son zamanlarda ölüm duyurusu çok güzel yapıyorsun. Sence Babil abi?
İyi abi. Bu zaten o yanan mumyanın şeyi değil mi? Alevli mumyanın.
Evet. Tekrardan arkadaşlar siyah mumya geldi. Bu siyah mumya da aslında güzel de çoğu oyuncu tarafından tercih edilmiyor. Nedenini bilmiyorum ama gerçekten çok çok ince bir mumya.
Güzel. Yo aynen güzel.
Burada da diğerlerinin eklentileri var arkadaşlar. Hemen konumuza dönelim aslan kardeşlerim. Hemen arkasından bir onu daha yapıştırıyorum.
Bomba gelecek.
Bomba mı gelecek?
Evet.
Aa gelmedi.
Gelmedi.
Lan nereden biliyorsun lan? Aa, garanti ödül lan, tamam garanti ödül, garanti ödül tamam.
Gelmesi lazımdı.
Ulan nereden biliyorsun Babil abi dedim.
Bir şeyler söyleyecektim de yemedi.
Vallahi Babil abi ulan altta garanti ödül yazmasa Babil abi bizi kekleyecek ha. Bir on tane daha ulan ben milleti trollüyorum Babil abi de geliyor beni trollüyor arkadaşlar, olmaz öyle.
Lan gerek var ki.
Hadi şurada ilk başta da bir mumya ver de. Allah! Şu andaki onluyu arkadaşlar kanalımıza abone olan kardeşlerim için çeviriyorum. Hala abone olmadıysanız bir aboneliklerinizi kontrol edin canını yediklerim. Bir tane mumya düşüreceğiz bunda, iyi izleyin. He he düştü. Olsun abi siyah miyah bir şey düştü öyle değil mi Babil abi?
Mumya mumyadır abi, ne fark ediyor?
Mumya mumyadır. Siyah, sarısı, beyazı, laciverti, eflatunu bilmem ben arkadaşlar. Abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Cansın abim.
Şimdi bir onlumuz daha var. Babil abi burada bir totem geliştirmemiz lazım ama toteme gerek kalacak. Oha mumya düştü. Mumya düştü.
Baha.
Kesin bir mumya düştü.
Ha mumya değilmiş. Planör deseniymiş.
Allah seni yapma lan.
Nasıl anladım biliyor musun? Yukarıdaki arkadaşlar bu şey yükseltme artı oldu ya.
O iyi, iyi, o güzel. Destansı sonuçta.
Evet. Artı yirmi üç e, ne bu? Koleksiyon seviyesi verdi. Bak hemen zaten bir şey verirse üstü arkadaşlar direkt yanıyor. Bir onlumuz daha var. Direkt geç yaptım. Şimdi bu sıradaki onluyu Babil abi için atıyorum arkadaşlar. Bir Sharon'un şansına bakalım bir. Çat.
Yapma ama şimdi, şimdi çıkarsa her şey benim için çıkaracaksın.
Yok çıkmadı.
Ama olmaz ki böyle. Benim haberim yoktu abi, öyle bir şey mi olur?
Çıkmadı. Çıkmadı, şanslısın ben ne yapayım abi. Geç yaptım.
Bu sefer sen beklemiyorsun, senin için olsun diyeceğim. Hiçbir şey çıkmayacak.
Tamam. Tamam bu benim için olsun. Al. Bu benim için arkadaşlar. Bak inşallah direkt yeni mumya çıkar.
Çıkmasın la. Vallahi çıkmasın la.
Çıkmadı la, artı beş verdi.
La çıkma bir şey.
La niye çıkmasın bir şey?
Beş, beş değil mi? Şimdi bu sefer sana çıkmasın.
Ah, baş çıktı.
İzleyiciye çıksın. Sana niye çıkıyor?
Benim şansıma baş çıktı arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O mumya şey var ya, hani o tabutta iniyor ya.
Heh. Evet.
Ha, bizim yaşlılar hiç sevmedi onu.
<laughs> Ölümü hatırlatacaklar bizimkilere.
Vallahi. He, o karabidir, pervandır. Hiç sevmediler değil mi? Hadi, ölümü hatırlatıyor bize.
Bir onlumuz daha var.
Hadi la. Bak zamanı geldi ya. Şu an çıkması lazım.
Şu anda yüz yirmi tane çevirmişiz. Yani şu anda bir tane bir tane mumya vermesi lazım.
Şu an çıkması lazım kutu.
Sarı, mavi, yeni gelen. Yani bunlardan birini vermesi lazım.
Kutu gelsin de kutudan şey yaparız.
Yok. Bir onlumuz daha var.
Yok mu bir destansı bir kutu ya?
Vay, destansı kutu olursa efsane olur. Ama açmayacağız değil mi o kutuyu? Onu bekleteceğiz değil mi?
Aynen abi, tekrar çıkabilir. Çıkmayan bir şey alırız.
Doğru söylüyorsun. Artı beş bir şey vermedi.
Groza verdi.
Grozak güzel. Güzel. Yani boş çevirme. Yani bir şeyler ver, bizi fazla üzme. Ee, saygıdeğer P U B G Mobile. Bunda da bir şey vermedi. Artık gözlüğü takmanın vakti geldi arkadaşlar.
Hadi la. Gözlük bir. Bir, bir tane daha bir şey daha var.
Trek oturuşu. Bence full, bence full, full ulti atmayalım.
Yo, ya onu da yap. Ama bak bak o şeyler birikiyor ya. Oyun bizi zengin sanıyor biliyor musun?
Evet.
Sonunda açılmak güzel ama.
Onları açalım mı? iki yüzde açalım onu.
Vallahi bence aç.
iki yüzde açalım onu. Bak trek oturuşu.
Sen, sen bilirsin.
Hem gözlük hem trek oturuşu arkadaşlar. Ulti attım şu anda. Her şey düşecek. İyi izleyin. Bak iki yüze kadar bir tane mumyayı alacağız. Yukarıda yüz yetmiş bire elli görünüyor bak. Geç. Bak şu anda geliyor arkadaşlar.
Hadi ama ya.
Bak bunda geliyor işte. Bak hadi bakalım. Demek geç. Geçsene lan. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Uzi geldi güzel.
Bir şey daha.
Uzi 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 güzel.
Uzi iyi. İyi Uzi.
Ben ne dedim size arkadaşlar? iki yüze kadar bir şey gelecek demedim mi? Şimdi Babil abi e, gönderelim. Açalım mı şunu?
Bir de bunun bir de bunun müzikini müzikini nerede kapatıyoruz?
Vallahi abi aç ya. Oyun bizi zengin sanıyor. Vermiyor ya. Bizim ihtiyacı yok.
Müzikü ana ses biraz rahatsız edebilir arkadaşlar. Ondan bir ana sesi kıstım. Çeviriyorum abi, on tane boya verecek bak. Çeviriyorum abi, on boya daha verecek.
İki tane silah versin. Bir M dört versin.
Evet şimdi M dört verecek.
Hadi M dört.
Ulan boya. Ha bu oyun bizi zenginse. Ya oha abi. Yani hepsinde de boya olmaz ya.
Oo.
Sıkıntı yok arkadaşlar. elli iki bin iki yüz doksan dört daha U C'miz var. Baş çıktı. Ama bu da güzel ha. Bu baş da güzel. Şimdi seri seri geçti yapıyorum arkadaşlar. Bak bir, iki, üç.
Aha. Ne geldi lan?
M dört yüz on altı. <laughs> Bu hesapta M dört de yoktu.
Güzel. Bundan da kurtulduk. Abi bu U C yetmesi lazım.
Bir tane daha.
Erken çıkar U C'leri aramıza dağıtacağız ha.
Evet evet evet. Erken gelirse U C'yi hemen <laughs> tıraşlayacağız arkadaşlar. Şu çok iyiymiş ya. Şuna bir daha bakayım da. Bende bu yok arkadaşlar. Ben bunu almadım ya. Bir on tane daha. Aa şu geçişi kapatayım. Ya sanki like atmayan kardeşlerim var. Beğenileri de kontrol ettiniz mi aslan kardeşlerim? Bir beğenilerinizi bir kontrol edin. Hala like atmayan kardeşlerim var.
Hele o şey denesene.
Neyi?
Hani o üç sefer açıp iptal ediyorlardı ya. Hiç yapmadık ha. Millet bıraktı onu.
Onu nasıl yapıyorsun?
Abi üç sefer onlu, üç sefer beşli, bir sefer de U C'ye giriyordun ya. Sonra açıyordun. Onlu aç iptal et. Onlu aç iptal et. Aç iptal et böyle.
Onlu iptal, onlu iptal, onlu iptal. U C'ye gir.
Tekli de yap. Ha, tamam öyle yap.
He?
Bir şey olmaz.
Alıyormuş gibi yap.
Yap.
Sonra vazgeçtim diyorum. Şey yapıyorum. Geliyorum buradan bir tane onlu atıyorum. Bakalım bir. Totem totemdir arkadaşlar. Bence batıl inanç. Bir onlu daha.
Hadi ya.
Çıkmadı. Ha şeyi söyleyecektim arkadaşlar. Like atmayı unutup da şimdi like atan kardeşlerim için çeviriyorum bu onluyu.
Hadi ama vermen lazım da artık.
Vallahi.
Vallahi vermen lazım.
Vallahi arkadaşlar çıkmayacak. Yani anlamadım. Bir tane mumya alamadık. Siyah mumya aldık sadece. Ya bir yorumlara mumya kalp yazın ya. Bir mumya kalp spamı atın değil mi Babil abi?
Vallahi abi atsınlar.
Mumya yazın, kalp koyun arkadaşlar. Herkes yorumlara mumya spamı doldursun. Şimdi mumya yazıp kalp spamı atan kardeşlerim için çeviriyorum. Ben onlar için üç tane onlu çeviriyorum arkadaşlar. Bu birinci onlunuz.
Yani bence çıkacak.
Bu ikinci onlunuz. Bu da üçüncü onlunuz arkadaşlar. Çıkmadı. Onu niye çeviriyor? Hiçbir şey çevirmiyor. Bu da üçüncü onlunuz arkadaşlar. İyi bir mumya çıksın. Ee, pardon. Nasıl ha? Abi hiçbir şey çıkmıyor. Ya. Boş dönüyor.
E bir kutudan çık ya. Bana gel.
Şunu açalım abi.
Vallahi insanın moralini bozuyor ha.
M dört üç parça.
Aha.
Çok iyi. Bir M dört daha ver. Bir M dört daha ver.
Bir tane daha. Aha. Vallahi geldi o da.
altı parça. Bak bunlar çok iyi arkadaşlar. Yani üç tane materyal arkadaşlar bin beş yüz U C yapıyor. Bir tane daha M dört. Grozak bir parça. Güzel. kırk bir bin U C'miz var. Bunu alamadık. Bunu alamadık. Bunu alamadık. Bunu alamadık. dört mumyanın. Abi dört mumyanın hiçbirini alamadık lan. yirmi bin U C'ye ezdik ha.
Gidip Cunubay'la kralına girersen olacağı budur.
Vallahi. Faka basmaso.
Babil abi sıçmış Kiko.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Sen gözlüğünü niye kafana takmışsın? Hele bir düzelt.
Evet. Düzelteyim.
Hele bir düzelt.
Bence trek oturuşunu yapmayayım, o ulti. Aha emojisi güzel. Olsun abi. En azından mumya ile ilgili bir şey verdi.
İyi, iyi.
Yani bunlar gelirse arkadaşlar mumyalar da gelir. Rahatınıza bakın. Abi ben çok iyi düşürmüşüm o zaman ya.
Sen zaten çok iyi düşürdün.
Ben çok iyi düşürmüşüm arkadaşlar. Harbiden çok iyi düşürmüşüm.
Vallahi sen.
Abi ben trek oturuşunu da yapayım. Yoksa bu iş boka saracak.
Vallahi şu an sarmış gibi ama bu saatten sonra düzeltmesi lazım.
Yani şu anda düzelmesi lazım. Hiçbir şey vermedi. Arka arkaya belki yan yana mumyaları düşürmesi lazım. Ulan dört tane mumya yan yana düşüyormuş şu onluda.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Şu an izleyenlerin hepsi diyor lan üç tane tekli bir tane onu basaydın çıkardı. Büyük çoğunluğu şu an öyle söylüyordur.
Üç tane üç tane tekli.
He.
Bir.
Hani hep üçün biri diyorlar ya. Millet çok biliyor bunu.
Evet. Üçün biri. İki. Üç. Şöyle onlu.
Evet, öyle söyleyenler için gelsin biliyor musun? Hani demesinler bakmamış.
Evet.
Bakça olmuyor demek ki.
Ama üçün bir olmadığına göre o zaman biz o bir de otuz bir yapalım abi. On.
<laughs> Bir de tek...
Aha bir şey geldi.
Aha.
Ne geldi?
Hadi lan bir tane daha. Lan ne oldu?
İyi baş.
Lan ne oluyor?
Mumya. Hı? Bombayı aldık. Teti aldık. Başı aldık. Bu on da arkadaşlar. otuz bir yapacağız. Bu da yirmi. Ee, bu da otuz arkadaşlar.
Bu şekilde iki üç tane vereydi böyle.
Bunda bir şey gelecek. Bunda bir şey gelecek Babil abi. Gelmedi. Bu da bir arkadaşlar.
Hani geliyordu?
Ne bileyim, bu da bir. Belki bire gelecek. Nereden bileyim? Ya Babilko. Faka basmaz o.
Ne var lan?
Eyvahko.
Bir şey çıkmıyor lan.
Şakir. <laughs> Sen bir şeyleri yanlış yapıyorsun.
Vallahi. Ne bir şeyler yanlış yapıyor. Direkt basıyorum çıkıyor. Allah. Abi otuz dört bin U C var. dört tane mumya. Abi harbi çok sıkıntı ha. Harbi çok sıkıntı.
Vallahi abi demişler sıkıntılı diye. Ben o yüzden dedim iyi yani böyle dört bin on bin ucuza çıkaranlar harbiden şanslı.
Çok şanslı. Şu anda otuz K U C'ye bastık arkadaşlar. Yok.
Öyle bak bak full boyaydı ha.
What ne lan? Şu ne? What ne? What ne? Sana what? Geliyor. Geliyor. İyi izleyin arkadaşlar. Bunda kesin bir tane mumya geliyor. Yoksa sinirlenirim bak. P U B G. Biz yayıncıyız ama video çekiyoruz. Çıksın işte. Sen orada müdürü bağla. Çıkmadı. Ee, müdürü bağlayın bana. Ee, video çekiyoruz. Bari bize çıkart.
Ya vallahi sen, sen abi bir el atsa.
Allah. Babil abi ne yapacağız?
Lan korona geçti. Ana maske veriyor ya.
Şunu açayım belki fakir sanar beni. on boya veriyor. Burada bile bir şey ver. otuz bir bin beş yüz otuz dört U C'miz var arkadaşlar. Kesin çıkacak. Kesin çıkacak. Kesin bir şey verecek ya. otuz bir bin yani.
Üç tane çıkaracağız hadi. Oho.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? altmış bin U C'ye ben buradan bir tane bile mumya alamazsam tüm YouTube camiası götüyle güler bana. Bak altmış.
Ben bile gülüyorum şu an.
Bana ne bir daha hesaplarının şifresini verirler. Ne bir daha bana e, hesaplarını U C açmaya müsaade verirler. Acil bir şey çıkması lazım. Ben sana dedim Babil abi sandık mandık açmıyorum. Bu U C'yi dızlayayım kaçayım dedim ben sana. Çıkmadı bir şey deriz.
Ben tamam dedim. Dedim videoyu video yapmayalım. Ya, o, ya abi ortaklardan birini ortadan çıkaraydık.
Vallahi terledim ha. Klimalı odada terledim ya.
Şu an üç ortağız biliyor musun? Bunu çıkaraydık diğeri bizi kalırdı ha.
Vallahi ya kalan U C bizimdi.
Erken çıkar ha.
Bir onda. Abi dünyanın en...
Hele bir kutudan çık geri gel.
Ş- şunları da açayım da.
Kutudan çık geri gel ya bu ne?
E bu Firavun Miravun var diye mi ondan mı abi?
Bir baktım.
Ben bir saniye şey değiştireyim bir saniye. Şuradan bir karakteri Victor yapayım. Abi yani, yani şöyle şöyle bir şeyler yapayım.
E vallahi yapalım.
Çantayı bu, bu böyle olacak gibi değil arkadaşlar.
Oradaki setlerden fakir olan bir tane giy. Orada giyebiliyorsun.
Bu dur en altı inerim abi.
Şey ha, sandıktaki, sandıktaki, sandıktaki.
He, sandıktan yeni çıkanlardan mı?
He, yeni gelenlerden.
Hmm, şu F D P seti. Victor'u da pek olmadı ama Victor abi kusura bakma.
He. Ha. Bir şey olmaz. O kadar U C'ye bu yakışır abi.
Yani.
Vermeseydi, mumya vereydi.
Hadi lan.
Hadi ilkinde geliyor ha.
Vallahi. Vallahi ilkinde gelsin ya. Abi çok saçma değil mi ya? Bir şey geldi. Geldi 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 geldi. Geldi geldi. Bir tane mumya aldık abi. Geldi. Ha şöyle. Tamam.
Sevgili Victor, teşekkür ettik.
Vallahi Victor'a hakaret ettik de arkadaşlar mumyayı zorla aldık. Bence bir daha çıkalım gelelim. Ne diyorsun Babil abi? Şöyle çıkalım bir daha gelelim.
Vallahi bilmiyorum sen bilirsin. İşe bir dene ne.
Hangi taktik bu? Bilmiyorum ama. Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Abi, Tubaga giriyor ya resmen. Diyor bunların parası çok. Verme diyor resmen. Yaktın bizi molotof.
Yok. on. İptal. on, on hadi gel. Bunda geliyorsun. Ben benim kendi hesabımın ismini değiştirdim ya arkadaşlar, ondan oldu ha. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ben e, nerede hata yaptığımı öğrendim. Buldum. Bak iyi izleyin. Benim hesabın ismine bakın arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan amına?
Ah be.
Ben bunları çıkartamıyorum. Cünüp Aile klanına girince ismimi Cünüp Orhan yaptım.
Ma onda sorun var. Onda sorun var.
Bence e, Freezer'ın hesabı bozuk. Ne diyorsun? Şanssız hesap.
Vallahi Feyzi kendisi iyi bir insan ama işte.
Bende bir şey yok abi. Ben kendime ben, ben hesabı kötü.
İyi insan hesabı kötü.
Ben kendi hesabıma çıkarttım valla. Tek onu da çıkart.
Şuna bak.
Vallahi dur abi şunu da çevireyim. yüz olana kadar bakmayacağım Babil abi. Yukarı ha şimdi.
Yap bir bir U C'ye gir böyle. Hadi ama.
Vallahi bunu aldım.
Vallahi hadi ama la.
Vallahi bunu aldım. Harbiden yok ha. Abi hani yirmi iki bin U C var Babil abi.
İki tane çıkar mı la?
Bence bence son anda aa, Uzi geldi üç parça. Ben ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Son anda bizi e, ters köşe yapacak her şeyi alacağız buradan.
Abi bir zahmet abi artık o kadar U C yani. La yeni şey versene.
Bilmiyorum ama ters köşe yapacak bizi. Ya bunları e, sen kendin giy. Bunu giydireceğim Victor'a.
<laughs> Bir şey de diyemiyor.
Vallahi bunu giydireceğim. Ha.
Nerede? Ee, gidelim.
P U B G'de bir şey diyemiyoruz anasını. Üstü fenomen ünvanımızı alırlar diye. Konuşamıyoruz da.
Ya da hazırlan hadi.
Ben şimdi Freezer ne diyeceğim onu düşünüyorum. Hesabı P U B G sahibiyim. Çıkmadı abi. Bastım çıkmadı Allah aşkına.
Abi U C'nin yatırıldığını görmüş mü? Görmemişse söyle U C yatmadı. Video çekmedim. Videoyu da paylaşma.
Eee aynen doğru söylüyorsun lan. E, U C gelmedi abi dedim. Gelse basar. Ama o kadar sandık açtık abi. Bu setleri nasıl aldın abi diyecek. M dört M dört Uzi Muzi dünya şey yaptık abi, adam anlar.
Helal.
O taktik. Farklı bir taktik bulmamız lazım.
Hadi ama lan vallahi çıkması lazım artık la.
Hiçbir şey çıkmıyor abi. on dokuz bin U C ver. Şundan ya şundan verse en azından. Ay bunu aldım dayı. Bir onlumuz daha mı var? Abi ben Victor'un başını da değiştireceğim ya. Ha Uzi verdi güzel. Güzel üç parçaya çevir.
Yani parçadan parçadan yana şanslı.
Bol bol materyal veriyor. Ee, şurayı da açayım. Belki bu Uzi daha verir. Grozak bir parça. Victor'un başına şunu da giyeceğim ya. Ben iyice gıcık oldum. Bu Victor'u maskara çevireceğim. Şunu giyeceğim Victor'un başına. Ha. Abi on sekiz bin U C var. Abi abi üç tane çıkartabilir miyiz? Ne bileyim abi. kırk üç bin U C'yi çıkartamadıysak.
Vallahi abi bilmiyorum zor ya. Vallahi bir şey. Ulan bir uçağı bile razı razıyız artık la. Sen hangi elini açıyorsun la?
Evet.
Sen hangi elini açıyorsun?
Sağ elimle açıyorum lan. Sağ elimle açıyorum.
Solla aç la bir. Solla aç la bir.
Solla mı?
Vallahi bizim bütün pay gitti lan.
Ya Babil abi al. Al solla açıyorum.
Tamam. Başını nasıl tutuyor.
Geç yaptım.
Ama bir tanesi de olmaz ki. Bir daha dene ki.
Ha emoji verdi.
Ha. Bak bak gördün nasıl işe yaramaya başladı.
Allah bir daha solla basıyorum. Geç yaptım ha.
Çık ulan bir çıksın da görürsün. Oradan el sallama bak. Oradan el sallama görüyor onu.
Ya görüyor ne var ya? Doğru lan Babil abi diye kanka.
Ee?
<laughs>
Hadi lan ama hadi lan. Vallahi billahi hadi lan.
E ben bir abdest alayım geleyim ya, ne bileyim abi çıkmıyor. Bu sefer sahile bastım ha.
Abdestsiz mi geldin lan Şero sen?
Vallahi abdestim abdestim tam ya. Yemin ediyorum tam.
Ne oldu? Bir şeyler ibadet ediyorum demişsin.
Solla geç yaptım. Abi hani bence hani ama bu kadar şanssızlık olamaz ya. Bence bu kadar şanssızlık harbiden olamaz yani. Maske mi?
Çık abi buradan girmezse.
Yok.
Çık. Çık bir çık bir çık bir çık.
Çıktım.
Çık bir.
Çıktım.
Abi U C'ye girsene. Biraz U C ekranda kal. Ha abiyle biraz kal.
Şöyle bakalım.
Çok, şu an çok paramız gitti.
Düşünelim. Diyelim ki sekiz bin yüz U C üç bin yedi yüz doksan dokuz lira çok ucuzmuş gibi.
Baksana la.
Bir kuruş olsa sanki üç bin sekiz yüz olsa alamayacakmışız. bin sekiz yüz doksan dokuz.
Alamayız abi. U C bizi alamayız.
Yani bin dokuz yüz lira değil.
Vermesi lazım. Ay.
on dört bin U C kaldı dayı.
P U B G anlamıştır bizi. P U B G anlamıştır bizi abi.
Anlamıştır.
Evet, demiş o da bunlar U C fiyatına bastıysa.
Paramızın olma... Şu anda evet evrene paramızın olmamayışının mesajını sat.
<laughs>
Ben şu kol, boynumdaki şey zinciri satayım. Bir sekiz bin yüz U C daha yükleyeyim. Ne yapayım anasını?
Babil abi şu anda bence bunu alacağız ya.
Gelecek bak gelecek.
Bence yeni seti alacağız.
Bak şimdi gelecek. İki tane set çıkacak gelecek.
Bence yeni seti alacağız.
İki tane set çıkacak.
Yan yana.
Ya yan yana da olsa olmasa da iki tane çıkacak burada şimdi. Yani şimdi dedim hani bu uceli ha.
Ne?
Ama hadi Allah için ya.
Ama harbiden de yani bu kadar şanssızlık olmaz abi ya. Ay emoji verdi. Tamam şimdi geliyor abi. Mumyalar geliyor abi. İki tane mumya kesin alacağız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Harbiden alacağız yani. Ben işime o kadar... Ama yok lan mumya vermeyebilir Babil abi. Daha bunları da almadık değil mi? Bu ikisini de almadık.
Ya vermesin onu. Onu vermesin bir şey olmaz.
Bunları verecek. Sırayla gidiyor abi. Bunları verecek. Bak şu...
Yok ben ne sırayla az önce beyaz mumya geldi ya. Buz.
Hmm. He, evet olabilir.
Bak bir tane kutu verecek kesin. Kesin bir kutuyu verecek.
Şunu açalım. Grozak. Şunu da bir açalım. Parça. Kutu kesin verecek diyorsun. Tamam.
He he kutu kesin verecek. Bir tane mumya versin kutu kesin verecek.
Hadi bakalım.
Sanki izleyenlerden biri bok verecek dedi ama duydum gibi öyle.
<laughs> Vallahi benim de kulağıma...
Öyle hissettim. <laughs>
Ben de sen içimden onu geçiriyordum.
O sen miydin lan yolda?
Vallahi içimden onu geçiriyordum abi abi. Allah'ım bunda geliyor mumya. Mumya geliyor. Arkanıza yaslanın arkadaşlar.
Ay ben daraldım la. Allah çarpsın ben daraldım la.
Ben de daraldım abi harbiden. Harbiden de şey on bir bin beş yüz U C kaldı arkadaşlar. Yani bu yani vasatın üstü.
Bak şimdi on bin U C'ye iki tane set düşürdüm diyen kişiler var ya bak şimdi hele bakalım. Bakalım hele çıkıyor mu çıkmıyor on bin U C.
on bin U C ya. Ben tek onluya kendim aldım abi bilmiyorum. Yayıncı hesabı mıdır ya da rastgele mi düştü bilmiyorum.
Neyse maskene.
Ha, bu yeni geldi. Alttaki herhalde. Abi her yolu denedik. Ters gözlük taktık. Ne bileyim garip garip oturduk. U C'lere baktık. Ağıt yaktık.
Her yolu denedik la biz.
Her yolu denedik yani. Anlamadık ki. Bir onu daha.
Ona bunu, beni, ona beni katma da. Bunda tekil konuşabilirsin.
Abi ne bileyim çıkmıyor bak. Hiçbir şey çıkmıyor. Şunu giyeyim bir de. Hani hesabın içinden geçtik abi. Tekli çevirelim biraz ya. Yok mu teklilere çıkması?
<laughs> Yok be. Hiç zannetmiyorum.
Vallahi sanki teklilere çıkacakmış gibi. Babil abi geliyor bak. Tekli tekli basıyorum. Seri seri basıyorum bak geliyor. üç numaralı Gül Batur önden gider kaya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şunu da açalım. M dört ver. M dört verdi. Mumya verdiğiniz zaman vermiyorum da M dört verdiğiniz niye M dört veriyor?
Bak bir M dört bir mumya. Bir M dört bir mumya hadi.
Al onlu. Geç. Şimdi geçsiz.
Geçti basma. Hı.
Geç kapattım. Geldi. Yok gelmedi lan. Gelmedi. Baş geldi ya.
Ah be ona var ya.
Ay. Mumya ver lan oğlum. Mumya ver.
Ama harbi vicdansızlık o.
Aa geldi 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 geldi. Mumya geldi, mumya geldi, mumya geldi, mumya geldi, mumya geldi, geldi, geldi.
Hadi la kutuyu ver lan.
Geldi.
Ay tamam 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 tamam. Hadi sıra kutuda.
İki tane mumya cepte.
Tamam sıra kutuda.
U C kaldıysa kutuya geçeriz. beş bin altı yüz U C var.
Ya.
Hadi. Şşş. Ulan var ya, hem kutu hem de sarı mumyanın düşmesi yok mu?
Düşsün de birini uca kalsın la, uçak gitti.
La, o bayağı M dört üç dünya parça kastık ya.
Maşallah lan M dört verdi la. Kaç parça kastık la biz?
Dünya parça kastık. Geldi, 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 baş çıktı.
Kutuyu ver la. Utandırma. A- Abi. Niye canlandırıyorsun la?
Ay, şimdi çeviriyorum. Bak. Hadi la. Vallahi bu aldık ha. Geldi. Diğer mumya da geldi. Geldi dayı geldi.
Oh be.
Sadece sarı mumya kaldı. Sadece sarı mumya.
Ulan çok şükür. Bak, İki tane çıktı.
<laughs>
İki tane demedim çıkacak sonra. İki tane tamam. Kutuyu da düşürsen bitti ha.
Vallahi.
Kutuyu da düşürsen bitti.
Abi kutu. Ya yok, sarı mumyayı düşürürsen bitti abi. Hepsini aldım. Kutuya gel.
Ya o, tamam işte kutu, kutu da bize düşer.
Ha, ya kutuya sarı mumya. Ya, dört bin beş yüz otuz dört U C var. Babil abi bize bir şey kalmadı ha. Çocuğun U C'si harbi helal U C'ymiş ha.
Bizde, ona, orada bize deme işte. Orada bana. Bir uca kalsa o yeter. Bence bir de en iyisidir ha. Mumyaların en iyisi sarı mumyadır. Bilmiyorum ama ben hiçbir şeye düşmem.
Evet, iki bin üç yüz e, U C'miz kaldı. Sarı güzel abi, sarı mumyayı.
Bak be hadi lan. De ver şunu ya. Yüksek bir şey geç buradan la.
Abi işte yukarıda animasyon şey yapmadı ulan.
Kaç kaldı la?
Abi son iki kurşunumuz Babil abi.
bin dokuz yüz. Aha bin iki yüz ha.
Bak ya bunda ya da sondakinde gelmesi lazım sarı mumyanın.
Onu da çıksın la. Valla sonra o şey bırakmasın.
Geldi, sarı mumya geldi.
Ya, yemin et.
Ah lan, sarı mumya değilmiş.
Bak be.
Sarı mumya değilmiş lan.
Hadi lan. Ha burada çıkarırsın lan sonunda.
Bunda gelmesi lazım lan. Vallahi bunda gelmesi lazım. Bunda gelmesi lazım sarı mumya. Bunda gel bitirelim.
Patlat bir şey.
Gelmedi.
Gelmedi.
Gelmedi. Gönder. Ee, altmış U C'ye basıyorum arkadaşlar. Belki bunlara gelecek. Bir altmış daha basıyorum. Belki buna gelecek. Bir altmış daha basıyorum. Belki buna gelecek. otuz dört U C yani e, yüz on altı.
Yarın teklif alsın. Yarın teklif alsın bir tane.
Ee, yarın tekli bazı direkt ona çıkacak.
Belki çıkacak. He, belki çıkacak.
Neyse aldık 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 abi aldık. Biz, biz sadece sarı mumyayı alamadık arkadaşlar. Sarı mumyayı da yarın günün ilkine falan e, alır kardeşimiz.
Kaç parça oldu? Parçaya bassana bir. Parça sayısına bassana sen merak etme.
Dur şey şunu bir üstümüze giyelim. Aa, kral tacını takıyor muymuş böyleyken?
Evet. Tabii canım.
Bu hesapta sizce kaç tane parça topladık? Bir yorumlara yazın. Herkes içinden, gönlünden geçeni yazsın yorumlara. Yani ileriye sardırmadan arkadaşlar içinizden, gönlünüzden kaç tane parça kastığımızı yorumlara yazın. Babil abi sen kaç diyorsun?
Ben yirmi yedi diyorum abi.
yirmi yedi ile mesela bir aralıkla koyabilirsin.
Yani onda var mı yok mu bilmiyorum ama bence yirmi yedi otuz arası bir şey çıktı. O civarlar.
yirmi yedi ile otuz arası diyor. Şimdi bak arkadaşlar, Babil abi yirmi yedi ile otuz arası dedi.
Yani biz.
Siz de kendi tahminlerinizi yazın. Ben de arkadaşlar on ile seksen arası diye tahmin ediyorum.
He he tabii canım. Helal lan sana.
Bakıyorum.
Vallahi akıllısın ha sen.
otuz iki.
Şerro ya.
<laughs> otuz iki böyle kasmışız arkadaşlar.
Sen kaç demiştin lan?
Toplamda otuz beş tane kasmışız arkadaşlar. otuz beş tane. Yani ben bildim arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Şerefsiz. <laughs>
Bu hesapta Uzi var mıydı? Atölye, laboratuvar. Sendeki e, Uzi'ye bakalım abi.
Buz, buz mu bu mu? Ben yine de buz derim ama.
Buz var mı? Buz yok abi. Buz yok. Bu hesapta buz yok. Yükselecek.
Harbi mi?
Buz yok abi. Buz, buz abi. Buz en iyisi. Yükseltiyoruz aslan kardeşlerim.
Boyası yeter mi? Sen kamera var orada.
Yeter. Yeter yeter. Boya da yeter.
Kamera var orada gözükmüyor.
Ee, evet kamera var. Evet kamerayı kaldıralım. Şunu şuraya alayım. Şöyle gelişmiş suret iki. Böyle ölüm duyurusu aslan kardeşlerim. Böyle vurma efekti.
Bak güzel oluyor la.
Evet. Böyle son görünüşü. Bu da son seviye yağma sandığı. Uzi, ben Uzi'de bir şey öğrendim. Şunu alıp elimizde bunu aldığımız zaman duruşu böyle oldu arkadaşlar.
Yalan. Alevli.
Duruş nasıl? Bence efsane. Ama bu kendi mumyasında arkadaşlar. Yani kendi mumyası dediğim yani yeni gelen mumyada böyle durmuyor. Normal bu şekilde duruyor.
Çünkü bu silah alevlininki.
Evet.
Bununki değil.
Neyse aslan kardeşlerim bence e, son anda iyi döndük yani. Sol kulvardan harbiden iyi kıvırdık. Yani harbiden bu sandıktan hiçbir şekilde mumya düşüremeden altmış bin U C yeseydim tüm YouTube to derdi bana. Yani ben de bir yayıncı izlesem ben de derdim. Son anda iyi kıvırdık. Bence eğlenceli güzel bir video oldu. Biraz heyecanlandık ama son anda iyi toparladık. Biz kaçıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Eyvallah.